İklim değişikliğiyle bozulan çevre koşulları arı yaşamını tehdit ediyor. Oluşan elektromanyetik alanlar toplu arı ölümlerine neden oluyor. Peki ne gibi önlemler alınması gerekiyor? İşte cevabı.
Toplu halde arı ölümlerine, kolonilerin sönmesine neden olur.
Küresel ısınma ve iklim değişikliği üzerine bir de teknolojik ve kimyasal atıklar eklenince sorun büyüdükçe büyüyor. Araştırmalara göre iklim ve çevre koşullarıyla oluşan elektromanyetik dalga değişimleri arılarda toplu ölümü tetikliyor. Önlem alınmazsa felaket yaklaşıyor. Türkiye bal üretiminde dünya ikincisi. Tam dokuz milyon iki yüz yirmi dört bin sekiz yüz seksen bir adet arılı kovan var. Geçtiğimiz yıl ülkemizde yüz on dört bin sekiz yüz seksen dokuz ton bal üretildi. Ancak son araştırmalara göre değişen iklim koşulları ve hızlı kentleşme arıların yaşam kalitesini olumsuz etkiledi.
İklimde meydana gelen ısı artışları, aşırı yağışlar arıcılıkla ilgili olumsuzlukları da beraberinde getirir. Arılar üzerinde son derece önemli olan olumsuzluk faktörleridir.
Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ender Yarsan, elektromanyetik dalga değişiminin neden olduğu toplu arı ölümlerine dikkat çekti.
Elektromanyetik bir alanın oluşması, baz istasyonlarıyla, yüksek gerilim hatlarıyla farklı şekilde oluşacak bir elektromanyetik alan arı sağlığı üzerinde olumsuz etki meydana getirir. Arının fizyolojik davranışlarında bir bozukluğa neden olur elektromanyetik alan.
Yarsan önlemlerin alınması gerektiğini söyledi. Arıcılık yapılan bölgelerde bilinçli şekilde zirai ilaçlama yapılması konusunda uyardı.
Zirai mücadele ilaçları gelir. Eğer bunlar bilinçsiz kullanılırsa, bölgede bu türden bir ilaçlama yapılırsa Bursa'da, Aydın'da olacak şekilde yakın zamanda toplu arı ölümleri meydana gelmiştir. Bu anlamda pestisitler son derece önemli.
Ve bugün